Eşyalar toplanmış seninle birlikte, anılar saçılmış odaya her yere. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen
Ben bugün de gelmesini beklerdim.
masamız köşede öylece duruyor, bardaklar boşalmış her biri bir yerde, sanki hepsi hasret senin nefesine.
Biraz fazla üstüne gittiğimi fark ettim. Gülüşlerimin tek sebebi ya. Çok seviyormuşum. İnşallah geç kalmamışımdır.
Sen
Gelsin istiyor musun tekrar?
Gelmesini istiyorum. Ben onunla burada tanıştım. Allah kısmet ederse de burada evlenmek istiyorum.
kadının
Yarın bekliyorum onu.
kadının
Yok artık bu evde. Anılar saçılmış odaya her yere. Sevdiğim o koku yok artık bu evde. Sen kadını.
Serkan hoş geldin.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Heyecanlı mısın?
Belli olmuyor mu?
Oluyor.
<laughs> Şimdi sorsam kimse bilmiyordur.
Söylemeyecekler.
Ya bilmiyordur ya da söylemezler.
Düşündün mü dün eve gidince hani bütün yaşadıklarınızı?
Hepsini ya.
Seni aradı mı dün akşam yayından sonra? Bir iletişim kurdunuz mu?
Ben yazdım.
En son bir sen yazdın. Biz haber alamıyorduk Esin'den.
Gelecek misin dedim. Gördü de cevap vermedi. <laughs>
Aa, cevap vermedi. Bu çok iyiye işaret değil ama
Evet. İşte ondan korkuyorum.
İnşallah gelmiştir. Çünkü yani geldi, çok geldi biliyorsun işte sen de bütün seyircilerimiz de burada şahit olduk yani. Gerçekten elinden gelenin fazlasını yaptı.
Aynen.
Tabii senin de kafan karıştı. Senin de allak bullaktı dünyan.
Fazlasıyla ya.
Gelirse ne diyeceksin çok merak ediyorum.
<laughs> Bilmiyorum.
Onu da bilmiyorsun değil mi?
Şu an hiçbir şey bilmiyorum.
Peki gelmezse ne yapmayı düşünüyorsun Serkan? Gelmeyebilir çünkü.
O gün üzerine basa basa bu son gelişim demişti. Tabii umalım öyle olmasın da. Gelmezse ne yapacaksın? Bunu düşündün mü?
Yok. Ya hiçbir şey, ben şu an gelmesini istiyorum ya. Yine heyecanlandım.
Gelmiş midir sence?
Ya dün cevap verseydi kesin konuşabilirdim.
Muallakta bırakmış o da biraz.
Fazlasıyla.
Cevap vermeyerek. Peki. O zaman bir davet edelim Esin'i. Eğer gelirse şu sarı kapıdan içeri girecek. Bekleyelim, görelim efendim. Gelmedi mi? Gelmedi mi arkadaşlar?
Gelmemiş.
Bir kez daha açar mıyız şu kapıyı lütfen? Yani çünkü inanmak istemiyorum gelmediğine.
Ben de.
Serkan, geçiyor saniyeler. Nasılsın?
Kötü.
Vallahi ben bile çok heyecanlıyım şu an. Şimdiye kadar gelmiş olması gerekiyordu eğer buradaysa.
Bak başım da dönüyor şu anda.
Ha?
Başım da dönüyor.
Aa yapma, korkutma beni.
Vallahi.
Yok. İkinci kez açtırdık kapıyı ama. Üf. Ben şu manzaradan çok korkuyordum başımıza gelecek diye. Ve de inanıyordum geleceğine ama yanılttı bizi Esin.
Ara sıra bazı bazı gelsen bile gönlüm razı. Yeter ki görsün gözlerim aşkın olmaz çoğu azı. Ara sıra bazı bazı gelsen bile gönlüm razı. Yeter ki görsün gözlerim aşkın olmaz çoğu azı.
Esin hoş geldin.
Hoş bulduk Zuhal abla.
Of. Başım hala dönüyor ya.
Dün sarılacağım diyordun ama bugün sarılmıyorsun.
Senin de ellerin buz gibiydi ha.
Evet, <laughs> heyecanlıyım biraz.
Başın mı dönüyor?
Allah başım dönüyor.
Eve mi? Otursanıza şöyle. Geçin oturun bakayım. Bir şey ister misin Serkan?
Yok Zuhal.
Ha?
Yok hani sabahtan beri hiç yemek falan hiçbir şey de yemedim.
Hii, sakın yapma öyle. Allah korusun tansiyonu falan.
Vallahi.
Bir tuzlu ayran
Düştü zaten şu
İyi misin?
getirsenize.
anda ya. Allah çok korktum ya.
Korkuttun bizi Esin.
Biraz korkutmak da istedim Zuhal abla.
Niye?
Madem pişman olacaktın, bu kadar şey yapacaktın, niye o kadar serttin? Neden o kadar ağlattın beni? Gerek var mıydı bunlara?
Kalbim hızlı atıyor şu anda. Başım falan da dönüyor. Vallahi kötüyüm ya.
Ya gelmeseydim?
Bayılırdım.
Dur. Alayım mı seni 2 dakika dışarı bir tansiyona falan baksınlar?
Ha yok ya.
Aa, korkuyorum şu an.
Şu an değil. Gelmeseydi bir şey olurdu kesin ama.
Ay Allah korusun.
Tutamazdınız da beni burada.
Gerçekten seni yalnız bırakacağımı düşündün mü?
İlk başta o kadar emin geldim ki.
Ama dün bir de yazıp cevap alamayınca.
Evet, bilerek vermedim.
Neden?
Biraz senin pişman olmanı istedim. O kadar üzdüğün için beni.
Acısını çıkarmaya falan mı başladın?
Yo, hayır, acısını çıkartmadım.
Ağladın diye sırf. Farkındaysan sen ağlarken ben de ağladım.
Evet, farkındayım.
Sarılamadım. Fazla heyecanlandım. Biliyorsun hani ben çok fazla duygularımı belli edemiyorum. Zaten burada hani hem aşkımı itiraf ederek hem herkesin gözünün önünde ağladım. Bunlar benim için çok fazla şey. Elim bile titriyor şu anda ya.
Evet.
Peki gelmeseydim ne yapardın Serkan?
Kesin bayılırdım ya. Garantisini veriyorum.
Hayır, genel olarak söylüyorum yani.
Hiç bilmiyorum. Vallahi hiç bilmiyorum.
Bu sefer sen uğraşır mıydın benim için?
<laughs> Büyük ihtimalle. İyi ki geldin ama.
Seni yalnız bırakamazdım.
Geldiğine çok sevindim ya.
Ben de.
Hani çünkü sırf bu kadar kişi değil, en büyük destekçilerden bir tanesi de sizsiniz. Bunu da biliyorum.
Kesinlikle Zuhal abla.
Evet.
Hani ben buradan çıktığımda dışarıda da durduramadım kendimi. Arkamdan da gelmişsiniz. Tekrarını izledim.
Ben çıkışta da seni aradım ama göremedim, gitmişsin. Konuşacaktım. O şekilde gitmeniz beni çok etkiledi gerçekten.
Gitmem gerekiyordu. Kötüydüm. Bayağı kötüydüm.
Fark ettim, evet.
Hani o halde de yanıma geldi. Konuşamadım gene onunla.
Aşk adamı böyle yapar işte.
Perişan etti beni Zuhal Hanım ya.
Ya bir yerden yere vurur yani.
Cidden perişan etti. Ya dağ gibi herifi. <laughs> Ya ne hallere düştüm ya.
Öyle çok toz pembe geçmez her gün. Heh, sağ ol Ercan. Tuzlu ayran geldi.
Allah razı olsun.
Biraz bir şey yememiş çünkü Esin.
Teşekkür ederim.
Aynen söylemiştim. Niye bir şey yemiyorsun ki Serkan?
İç iç, rahat ol. Peçeten var mı? Öyle insan iştahtan kesilir, kesilmez mi?
Dün izledim seni. Çok güzeldi söylediklerin. Çok hoşuma gitti.
Ne hissettin?
Çok mutlu oldum. Çok iyi hissettirdin kendimi.
Bunu bekliyor muydun Serkan'dan yoksa umudun kesilmiş miydi artık?
Doğruyu söyle ama.
Beklemiyordum aslında Zuhal abla ya. Yani bekliyordum ama bu kadar çabuk beklemiyordum.
Değil mi? Hı.
Çünkü çok tepkiliydi, çok sertti. Dedim yani herhalde yok.
Peki senin o gidişin kesin bir gidiş miydi aslında?
Ya ben hiçbir zaman onu yalnız bırakmadım, bırakmazdım da Zuhal abla ama çok kırılmıştım, çok çok üzülmüştüm. O kadar sert tepki vermesine, beni o kadar üzmesine, hiç ağlamadığım kadar ağladım yani Zuhal abla ben. Ve kimse için de o kadar ağlamamıştım.
Ben de öyle. Ben de öyle. Duyguların karşılıksız değil yani. Ya hani ben bu kadar burada sert tepki falan gösterdim ama eve her gittiğimde sürekli fotoğraflarımıza bakıyordum. <laughs> Ya şimdi söylemek istemiyorum. Hani sosyal medyadan bile çakma <laughs> hesaplar açıp bakıyordum acaba ne yapıyor, niye ediyor.
Aa, bak bak gizli gizli takip ediyormuş.
Hani ya haddinden fazla tepki gösterdim belki ama hani çok haksızlık ettim.
Neyden sonra bunu düşündün? O kadar ağladım, üzüldüğüm için mi yoksa ben, ney? Sebep ne? Bir anda böyle.
Dün değil evvelsi gece hiç uyumadım. Bütün her şeyi düşündüm ya. Şuradan kalkıp buraya adımları saya saya, adımlarıma kadar sayarak düşündüm yani. Buradan dans edişimiz, çıkışımıza kadar ve sonuna kadar, bitene kadar. Her şeyi düşündüm.
Aşkımı kaybettim diye mi düşündün?
Aynen. Ya Demir abi burada yok ama o bana bir şey demişti hani bir talibim geldiğinde. Belki de dedi insanın hayatına fırsat bir kere gelir, şans bir kere gelir. Sen o şansı tepiyorsun dedi. Benim ayağıma şans geldi. Onunla ben buradan çıktım. Kaybetmekten korktum demek ki o şansı.
Evet.
Hani ben şu an buna inanıyorum. Benim şansım Esin, Esin'im.
Dün ne?
Farkındaysanız ben Zuhal Hanım kaç aydır beni burada görüyorsunuz, tanıyorsunuz. İlk defa böyle şeyler söylüyorum.
Evet, evet.
Cidden ilk defa böyle duygular içerisindeyim. Ya ne bileyim.
Onun için de ben biraz tepki gösterdim sana.
Evet.
Onun için o kadar hani itekli, hani yapma etme ne yapıyorsun?
Evet. Aynen.
Çok fazla evet tepki gösterdi Zuhal. Yani asla dedi. Ben iyice zaten hani dedim herhalde yok artık. Birleşemeyeceğimizi düşündüm yani.
Ama Ya hani ne diyeyim Zuhal Hanım, iyi ki geldi, iyi ki burada. Güzel olacak inşallah.
İnşallah, inşallah.
Ya
Dün beni göremediğinde ne hissettin?
hani <laughs> çok kötü oldum.
Çok.
Çok kötü oldum. Ama şu anda gördüm, o kadar çok mutlu oldum ki. Hani ilk buraya çıktığım günkü gibi heyecanlı, mutlu. Ya kalbim duracaktı şurada. Vallahi kötü oldum bir an.
Evet, evet, evet.
Oraya falan tutundum.
Ben kalp atışlarını duydum yani yanında.
Başım falan döndü. Bir de hani benim gibi bir insan yemek yemedi, düşünün.
Düşünün.
Sabahtan <laughs> beri yani.
Olayın vehametini düşünün.
<laughs> Ya bekliyorum, bekliyorum.
Serkan.
Bir kere açıldı, kapandı. Zuhal Hanım bir daha açın dedi. O kapandı ya.
Hay ben de inanıyordum.
Ben dedim gidiyorum <laughs> herhalde.
Ben de inanıyordum gelir diye düşünüyordum. İkinci kez gelmeyince eyvah dedim ben de yani.
Korkutmak istedim biraz Zuhal abla Serkan.
İyi yaptın.
<laughs>
İyi yaptım.
İyi, bu lazım.
<laughs> Buradan da çıkmasaydım yine şuradan ambulans ambulans gelirdi herhalde.
Evet. Bu lazımmış yani sana Serkan. Uğur.
İntikam falan aldı herhalde.
Esin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz az çok tahmin ediyorduk zaten aslında. Gerçekten sevdiğin için geleceğini biliyorduk da. Ben şimdi asıl bundan sonra ne olacak onu merak ediyorum. İyi, şu anda çok güzel konuşuyorsunuz. Birbirinizi seviyorsunuz ama gerçekten asıl sorunları hallettiniz mi, çözebildiniz mi veya çözebilecek misiniz? Bundan sonrası çok önemli. Siz yani ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi ben Serkan'ı bir daha kaybetmeye göze alamam açıkçası. O yüzden çok çok dikkat edeceğim bazı hareketlerime kesinlikle. Onun güvenini kazanmak için her şeyi yapacağım. Herkesin önünde de söylüyorum burada zaten.
Peki eskisi gibi olabileceğine inanıyor musun Esin?
Eskisinden daha iyi olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Ne oldu Şaduman abla? Ha. Şaduman abla mikrofon aç. Bir şey söylemek istiyor. Dur dur, duyamıyoruz henüz. Açmadılar ki daha. Şimdi açılır.
Neyse.
Açıldı.
Sevgilerine bir şey demiyorum. Tamam sevdi, o da sevdi. Fakat Serkan'ın ona bazı şeyleri var. Yasakları diyeyim.
Hı.
Mesela sana bazı şartlar dedi. Bunlar olmayacak, şunlar olmayacak falan Esin. Bunları göze alarak mı geldin?
Kesinlikle.
Burada
Yapabilecek misin?
Niye yapamayayım? Onları göze alarak zaten Niye öyle diyorsun Şadan abla?
Vallahi ben hiç inanmıyorum yapacağına. Vallahi yok.
Vallahi ben Serkan'ı kaybetmemek için her şeyi yaparım.
Çünkü kadınlar bazı kısıtlamalara hiç tahammülü yoktur. Mesela benim çok sevdiğim bir arkadaşımla çıkma dediği zaman sen evde oturabilecek misin?
Serkan otur derse oturacağım.
Neden o zaman oturmadın da bu hallere geldiniz?
Ama şimdi Şaduman abla.
Düşünemedim işte o zaman.
ben de çok
Ama Zuhal Hanım doğrusu bu değil mi?
Tamam ama şöyle bir şey var.
ya kurban oldum, yangına körükle gitme şu anda.
Kız kaç?
Sus, senin zaten sevindirik olmuşsun, başın dönmüş. Ben bir burada şoklardayım.
Allah Allah. Ya şimdi kız kaç gün geldi, yırttı kendini, paraladı kendini. Böyle yani buna göze almasa, buna inanmasa gelir mi, yapar mı yani?
Yani.
Ama Zuhal Hanım şimdi şu an daha çok yeni. Bakalım ilerisini görelim.
Ya ama hayatta hiçbirimiz ilerisini göremeyiz yani onu Yüce
Ya Zuhal
Kesinlikle
Mevlam bilir yani.
Hanımcığım öyle demeyin ama bazı şeylere katlanmak mümkün değildir.
denemeden bazı şeyleri göremeyiz ki.
Serkan'ın da çok ağır şartları var.
Şaduman abla istedikten sonra her şeye katlanılıyor vallahi. Hiç öyle ben katılmıyorum o düşüncene.
Esin'cim bak ben de buradayım. Allah ömür verirse göreceğiz.
Ya zaten Zuhal abla, daha dün Şaduman abla sen demedin mi burada?
İnşallah.
Bir saniye bak, bir saniye.
Tabii ben senin ne demek istediğini biliyorum.
Bir saniye kurban oldum, bir söyleyeyim dur. Şimdi sen dün dedin ya Şaduman abla seven insan her şeyi kabul eder herkesi. Dedin ya öyle bir şey.
Bir dakika ben dedim.
Şimdi ne oldu?
Dedin 52 yıldır biz de nelere katlandık demedin mi?
Dedim ki madem Zuhal Hanım benim dediğim dün şuydu. Madem o kadar çok seviyordun, Esin burada sana yalvarırken neden reddettin de şimdi istiyorsun dedim.
Ben onu burada da
Peki
Tamam mı?
söyledim nedenini.
Yine de pek taraftar değilim.
dün yapıcı konuşuyordun, bugün niye yıkıcı konuşuyorsun, yıpratıcı konuşuyorsun Şaduman abla? Hazır gelmiş işte.
Ben kaç yaşına gelmiş bir bayanım. Tecrübeler fazla. Pek inandırıcı gelmiyor bana.
Vallahi nerede yanlış tecrübe var senin çevrende Şaduman annem, kurban oldum ya.
Ne
Aa öyle deme.
Hayır yani şöyle söylüyorum sana, diyorsun ya benim bir arkadaşım var, bir dostum var.
diyorsun ya?
Onlar öyle yaptı böyle yaptı diye. Sen daha dün dedin ki biri seviyorsa eğer her şeyi kabul eder yapar dedi. Şimdi niye böyle söylüyorsun?
Eğer seviyorsan burada sana yalvardığı zaman neden kabul etmedin dedim.
Peki şöyle yapalım. Peki Şaduman abla gibi düşünen var mı?
Yanlış anlama.
Yani erkekler bazı şeyler isterler hanımlardan. Buna da hanımların çok fazla tahammül yaptı. Bir yerde isyan ederler diyor. Böyle düşünen var mı? Ben öyle taviz veremem hayat tarzımdan, yaşantımdan, arkadaş çevremden, sosyal hayatımdan. Ben yapamam şahsen diyen var mı? Yoksa hayır, ben de çok dikkat ederim. Sevdiğim insanı kaybetmemek için özverilerde, fedakarlıklarda bulunabilirim. Bak herkes Esin gibi düşünüyor locada. Şendoğan abi?
Tabii bu kişiden kişiye değişir.
Kesinlikle.
Süreç herkesin gerçek yüzünü çıkarır. Bakın herkeste bir iki yüzü vardır. Hepimizde var o. İlk zamanlarda bazı şeyleri saklıyoruz ister istemez. Ama nişanlılık döneminde gerçekten bazı şeyleri çok saklıyoruz ama evliliğe geçtiğimiz süreçte zaman bazı şeyleri su üstüne çıkarıyor. Bu ne demektir? Özveridir, fedakarlıktır. Eğer karşılıklı bu özveri ve fedakarlığı yapabilirlerse sorun yok.
Tabii.
Bazıları bunu yapamıyor, sorun orada.
Her şey karşılıklı ama dediğine
Tabii ki tabii ki
Kesinlikle.
katılıyorum.
karşılıklı. İki taraf için diyorum yani.
Kesinlikle. Yani bunu şöyle algılama Serkan. Esin bundan sonra işte ne dersem yapacak, şudur budur. Yani burada senin de tamam sen bugüne kadar sana göre sen de
Kesinlikle karşılıklı fedakarlık gerek.
Ya Zuhal Hanım.
bir hata yapmamışsın ama bu yapmayacağın anlamında gelmiyor. İnsanız, hepimiz hata yaparız.
Ya o ayrı mesele ama hani benim burada kızdığım nokta şu.
Kesinlikle.
Sonuç itibariyle onunla ben evleneceğim.
Evet.
Benim istemediğim arkadaşlar evlenmeyecek. Ben onun kötülüğünü ister miyim Zuhal Hanım?
Mutlaka.
Ben onun kötülüğünü istesem serbest bırakırım. İsterse istediğini yapabilir derim. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben ona diyorsam Esin, karşıma aldım. Esin bak bu arkadaşların sana zarar verecek. Ben senin onlarla görüşmeni istemiyorum. Onlarla bir araya gelip çay, kahve veya dışarı çıkmanı istemiyorum. Bunu diyorsam o bana tamam deyip Evdeyim deyip dışarı çıkıyorsa ya ben hani bilmiyorum, belki çoğu kişiye fazla tepki gösterdiğimi zannederler ama ben kendimce fazla tepki gösterdiğimi sanmıyorum. Çünkü ben hani bizim ekmeğimizi suyumuzu onlar vermeyecek Zuhal Hanım. Bir ömür boyu beraber olacağız. Tamam arkadaşları olabilir ama benim istediğim arkadaşları olacak. Benle bir ömür yaşayacak,
Peki Esin
Ama
onlarla değil.
sana
bunları ben de seçebilirim.
tabii ki mutlaka.
Yani bunları ben de düşünebilirim. Senin bu kadar sert tepki gösterip
Benim dediğim şu ama hani evlilik şu an tabii bunun için çok erken ama yarın bir gün evlendiğinizde inanın evlilik öyle bir şey.
kesinlikle.
Esin de yeri gelecek sana bazı kısıtlamalarda bulunmanı isteyebilir.
Ya Zuhal Hanım
Anlayış
Ki ben hiç
ayrı mesele.
göstermen.
Ben ona anlayış zaten göstereceğim.
göstermiyorum, kısıtlamıyorum bile.
Ben şuradan çıktığımda inanın size ben bir şey söyleyeyim mi?
Ben onu diyorum yani bu karşılıklı olmalı.
Ben şuradan çıktığımda bizim ilişkimizin üstünden ben gününü gününe sayıyorum ya. Tam 1 ay 27 gün oldu ya. 1 ay 27 gün oldu. Ben <laughs> hani <laughs> o süreci de sayıyorum.
Saymış.
Ayrılmamış diye sayıyorum. Şimdi şöyle <laughs> gülme. Ne diyeceğimi unuttum ya. <laughs> Vallahi ne diyeceğimi.
Ya her şey karşılıklı.
Heh, özür dilerim. Ya ilişkimizin ikinci haftasında öyle bir alıştım ki hani öyle bir hissiyat oldu ki içimde. Artık hani evli insanlara soruyorum ya, büyüklerime soruyorum. Evlilik nasıl bir şey, nasıl gidiyor, nasıl geçiyorsunuz, güzel mi, değil mi? Ya hani beni daha çok heveslendiriyorlar. Heveslendirdikçe ben Esin'e daha çok bağlanıyorum.
Doğru insan olursa çok güzel bir şey.
Aynen öyle. Çoğu kişiden de ben bu lafı duydum. Çoğu kişiden de ben bu lafı duydum. Ya demin geldiğinde heyecandan şey yapamadım.
Bir şey mi şey yapacaktın?
Evet.
Ne yapacaktın acaba?
Ne?
Sarılmak istiyorum ya.
Ha.
<laughs>
Sanki seni var gibi, sanki yeniden doğar gibi, sanki zaman zaman ölür gibi, acısını çilesini çekmediysen.
Ya şu an en az kuşlarım kadar hafifim. <laughs> Şu an geçti Ercan sağ olsun ya, ayranı getirdikten sonra yerine geldi yani şeyim.
Baş dönmesi geçti mi? İyi misin? Tamam. Tamam.
Ya sarılırken bile ne kadar özlediğimi fark etmiş.
İşte bazı şeylerin kıymetini maalesef kaybettikten sonra anlıyoruz.
Kesinlikle ya Zuhal abla.
Siz Allah'tan onun kıyısından döndünüz onun.
Karşılıklı o da ben de
Allah'tan.
Onu da yani şu an seninle baş başa ağlıyor da olabilirdik yani.
cidden kıyısından döndük. <laughs> Evet.
Allah korusun gelmeye de bilirdi yani.
Allah korusun.
Evet.
Hiçbirimiz de niye gelmedi diyemezdik. Çünkü söyledi, defalarca
Aynen.
Evet, son günüm demiştim.
buraya geldi, elinden geleni yaptı, aşkının peşinden koştu. İyi ki de yapmışsın tabii ki.
İyi ki de kesinlikle yapmışım Zuhal abla. Hiç pişman değilim.
Kesinlikle aşk uğruna yapılan hiçbir şeyden pişmanlık duymayın.
Yani
Aşkta gurur olmaz.
Evet.
ben haddinden fazla şeyler yaptım ya.
Bence de olmaz.
Hani
Zuhal Hanım.
Daha durun, daha çok şey yapmanız lazım.
ya o kadar çok o
Daha çok yolun başındasınız.
Ben aslında Zuhal abla ona da hak veriyorum.
kesinlikle.
O kadar kızmasında. Çünkü sürekli evlilik hayali kuruyor benimle. Bunları dile getiriyor. Hani bir anda öyle bir hata yapmam.
Evet, Serkan'ın da yumuşak karnı orası yani.
Evet yani o kadar fazla ileri...
Çünkü çok dikkat ettiği bir mesele o.
Ya ben aşırı derecede kıskanç bir insanım Zuhal Hanım.
Evet.
Söylüyor, hep söylüyordu. Hep söylüyordu.
Aşırı derecede kıskanç bir insanım. Ya ben
Bir de ilk defa aşık gördük onu.
aynen öyle. Ben hani size ilk buraya geldiğimde dedim ya hani biri vardı falan diye.
Belki o bile hayatında böyle bir şey. Evet.
Ya o falan hikayeymiş yani, ben buna inanıyorum şu anda.
Ne diyorsun? Ya.
Evet Zuhal Hanım.
Ha canım.
Evet, ben size bütün gençleri söylüyorum. Kimisi bir hayal peşinde, çınlıyor etraf gençlik sesinde. Edinmiş bunu kendine sanat, bulurum ben bunu gençte kabahat. Bunu hediye ediyorum sizlere, hepinize. Sizleri çok seviyorum. Gençlik.
Teşekkür ediyoruz Lütfiş'cim. Sağ ol.
Gençlik çok önemli.
Çok. Çok güzel.
Bu sefer de ben senden bir şey isteyeceğim Serkan. Bu sefer de ben sana sarılmak istiyorum.
<laughs>
Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılar gibi. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılar gibi. Ne söylesen, ne beklesen, Yaradandan ya da kaderinden ele geçmez istediğin, uğruna savaş vermediysen. Ne söylesen, ne beklesen, Yaradandan ya da kaderinden ele geçmez istediğin, uğruna savaş vermediysen. Sanki seni Var gibi, sanki yeniden doğar gibi, sanki zaman zaman ölür gibi. Acısını, çilesini çekmediysen, hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılar gibi. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılar gibi. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılar gibi. Hani büklüm büklüm boynunda, hani paramparça ruhunda, hani soran gözlerle kapında bekleyen dargın anılar gibi.